Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Borsa ve ekonomi yorumlarıyla beraberiz. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bugün de borsanın genel yapısı ile ilgili konuşacağım. Ardından BIST 100 endeksini teknik analizini yaparak bugünü de bu şekilde sonlandırmış olacağım. Hazırsanız başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ekonomi belirsizlik ve güven eksikliğinden dolayı yerinde saymaya devam ediyor. Ekonomik gelişmeler yetersiz. Avrupa ve ABD'de düşüş trendi devam ediyor. Biz sürekli düşüyoruz. Yani yükselseler de düşüyoruz, düşseler de düşüyoruz. Böyle bir sistem devam etmekte. Yani bizim borsada heyecan yok. Hep heyecan aşağı yönlü. Yukarı doğru bir hareketimiz yok. Yani 11.150'lerden 10.100 lira, 10.050 lira kadar düştük. Yani bunun arasında hareket ediyoruz. Şimdi geçen hafta hiç yeşil mumumuz olmadı. Hep kırmızıyla tamamladık. Mumların gölgeleri biraz biraz uzamaya başladı. Yani burada bir doji oluştu. Aşağıda alımlar olunca oradaki düşüşü belli bir noktaya kadar 10.565'e kadar mumun gölgesi yukarıya doğru giderek küçük bir bedenle uzun bir kuyrukla her an yön değiştirebilirim ifadesiyle bir mum sunumu oldu. Bollinger Bandı'nın alt bandına kadar düştük. Şimdi o alt, eğer en alt banta değmeden yukarı doğru hareket edersek Bollinger Bandı'nın üst tarafında mumlarımızı takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi borsada bir belirsizlik var. Bunu kesinlikle üzerimizden atamadık. Siyasi risklerin devam etmesinden dolayı da yabancı yatırımcı gelmiyor, para girişi yok. Güven yok zaten. Böyle olunca da herkeste bir karamsarlık var. Bir çözüm üretilmediği zaman da herkes başının çaresine baksın imgesi kalıtsal olarak hepimizi sirayet ediyor. Bu şekilde devam ediyor. Yani ABD borsaları düşüyor. Bugün biraz toparlar mıyız dedim. Onlar düşüyorsa biz de düşeriz. Artık yukarıya doğru gitmemiz lazım. 10.050'leri görebiliriz gün içinde. Yani 10.000 üzerine atıp tekrar eski seviyemize ulaşmak zorundayız. Bunu yapabilmek için de bir katalizör olması gerekiyor. Bizi yukarı doğru sürüklemesi, bize bir hız vermesi, yani umut vermesi ama şu anda yok. Kripto düşüyor. Altın ve gümüş destere piyasasına girdi.
Yani biz de sürekli düşen bir borsa, BIST 100 endeksi. Bilanço dönemi bitti. Çok bilançolardan söz edemedik. Birkaç banka dışında çok da öyle kayda değer bir şey görmedim. Türk Telekom var, bunların işte şok marketler falan var. Bunun dışında bir şey olmadı. 3 senedir yerimizde sayıyoruz. Enflasyon yapıştı. %33'ler senelik enflasyon. Bu yeni gelecek dönemde işte enflasyon verisi beklentilerin altında gelirse bizi biraz yukarıya doğru sürükler. Yani bizi şaşırtırsa borsada yukarı doğru şaşırır. Onun dışında siyasi belirsizlikler devam ediyor. Burada sıkıntılıyız. Risk primimizde yükselme yok ama yabancı da gelmiyor. Yani gelişmekte olan ülkelerin yabancı parada sağladıkları başarı bizde yok. Bize gelen günlük geliyor, alıyor, satıyor ve parayı buradan çıkartıyor. Bize faydası olmuyor. Yani bu yönleri takip etmeye devam edeceğiz. Borsamız bugün de stabil bir şekilde hareket edecektir. Ama artık dönmeli. Aşağı gelmiyor, yukarıda gitmiyor. Buralarda bir taban oluşumu olacaktır. Bunlara bakacağız. Alımlarımızı, satımlarımızı dikkat edeceğiz. Nakit bulunduracağız. Yani ben şu durumda çok hisse tutma taraftarı değilim. Bunun dışında da herhangi bir şey yok. Gelişmeler olursa dönüp tekrar video çekip sizleri aydınlatmaya veya yorumlarımla katkıda bulunmaya çalışacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar olsun. Hoşça kalın.